Ne olur sanki beni Minecraft'a göndersen ha? Joker gidiyor. Örümcek çocuk da gidiyor. Deadpool bile gitti. Ben neden gidemiyorum? Benim başım kel mi?
Venom, benim başım kel ama ben de gittim.
Bak bu kel bebek bile gitmiş.
Bunu neden bana söylüyorsun Venom? O dediğin kişileri ben göndermedim ki Minecraft'a. Sen Harry Potter'a git. O gönderir seni Minecraft'a.
He, gittim zaten. Beni gönderemezmiş.
Neden?
Minecraft'ta altın ve elmas için gidiyormuşum da ondan.
Peki gerçekten altın ve elmas için mi gidiyorsun?
Tabii ki altın ve elmas için gidiyorum. Yoksa ne işim var Minecraft'ta?
Tamamdır dostum. Harry Potter gitmeni istemiyorsa ben de yardımcı olamam sana. Kusura bakma.
Ben seni Minecraft'a gönderebilirim Venom. Dışarıda bekle beni.
Bak bu bebek beni gönderebileceğini söylüyor.
Sen ona bakma. Daha tuvalete bile kendi gidemiyor. Seni nasıl göndersin?
Sen bu adama bakma Venom. Bekle beni dış kapıda.
Tamam bebek, bekleyeceğim seni dışarıda.
Ama dondurma al bana, öyle bekle, tamam mı?
<laughs> Gördün mü Venom? Dondurma için seni uzaya bile gönderebileceğini söyler bu bebek.
Olsun olsun, ben yine de şansımı denemek istiyorum. Dış kapıda buluşalım bebek. Dondurma alıp geliyorum hemen.
Tamam Venom. Ben de geliyorum.
Haydi benim işlerim var. Görüşürüz sonra.
Helal olsun sana bebek. Ne içirdin bana bilmiyorum ama işe yaradı gerçekten.
Örümcek çocuğun iksirlerinden içirdim Venom.
Örümcek çocuk nereden bulmuş bu iksirleri?
Harry Potter vermiş ona. Hem de bir sürü.
He tamam. Sorarım ben Harry Potter'a. Örümcek çocuğa bir sürü iksir veriyorsun. Bana niye vermiyorsun? Bebek ne yapacağım ben şimdi? Ben hiç bilmiyorum bu Minecraft'ı.
Merak etme Venom. Ben sana yardım edeceğim. Ama ne dersem yapacaksın, tamam mı? Yoksa ölürsün. Minecraft çok tehlikeli bir yerdir.
Tamam bebek. Ne dersen yapacağım. Yeter ki şu elmasları bulalım.
O zaman şimdi beni iyi dinle. Sakın bana sormadan hiçbir şey yapma. Yoksa öcüler seni ham yapar.
He, o biraz zor ama tamam anlaştık bebek.
Önce kendine bir ev yapacaksın.
Neden? Ben burada yaşamayacağım ki. Elmasları alıp çıkacağım.
Ama ev yapman gerekiyor. Örümcek çocuk anlatırken duydum. Evsiz olmaz Venom.
Tamam tamam. Ama benim adım Venom değil. Venom, Venom.
Tamam Memom.
Ha, Memom diyor şimdi de. Aha, ha. Tamam, şimdi evi halledeceğim ben. Şşt, baksana. Bu evi bana versene. Ben de sana şey vereyim. Bir dakika. Al, bunu vereyim sana. Sen de bana evi ver, tamam mı? He? Ne diyorsun? Konuşsana. Tamam, evi aldım ben. Bak sana bir şey verdim.
Tamam, evim oldu. <laughs> Ev işini hallettik. Bu nedir? Bir sandık var burada. İçinde bir şeyler var. TNT yazıyor. Ne ki bunlar? Bir de meşale var burada. Kızıltaş meşalesi yazıyor. Alıyorum ben bunları.
Memom ne yapıyorsun? Evi yaptın mı?
Hayır, burada biriyle karşılaştım. Böyle acayip acayip sesler çıkarıyor.
Hayır hayır, kaç oradan Memom. Onlar zombi zombi. Öldürürler seni Memom. Hemen kaç oradan.
Zombi de neymiş? Pek tehlikeli görünmüyorlar ama.
Sen onların tatlı yüzlerine kanma Memom. Seni yemek için numara yapıyorlar.
Ne? Öyle mi? Gel bakayım sen buraya. Sen neden numara yapıyorsun ha? Beni mi yiyeceksin? Ha? Seni ısırırım pis zombi. Bebek, ben bu zombiyi yerim yalnız.
Dokunma yazıktır. Zombilerin de canı var.
Ama sen de bir karar ver. Bunlar iyi mi kötü mü? Tamam, dokunmuyorum o zaman.
Kaç oradan Memom. Birazdan başka zombiler de gelecek. Hepsi birden sallayacak sana.
Öyle mi? Burada zaten bir sürü zombi var. Bu zombiler bana saldırmadan hemen gideyim buradan. Bebek, kırmızı kırmızı şeyler buldum. Üstünde TNT yazıyor. Nedir bunlar?
Onlar tuğla olmalı, tuğla. Tuğlalarla ev yapacaksın Memo. Hadi akşam olmadan kendine ev yap.
Tamam, yapacağım. Nereye yapsam acaba? Şuralara bir yere yapayım. Heh, burası iyi. Bana bak domuz. Hemen çek git buradan. Yoksa senin için hiç iyi olmaz. Ben domuzları hiç sevmem. Anlıyor musun beni? Git hadi buradan. Git kendine başka bir ev bul. Git o zombilerin evinin oraya. Kapısız ev oldu ama olsun.
Ev yaptın mı Memo?
Yaptım yaptım. Çok da güzel oldu ama kapısı yok. Kapısı da olmayıversin. Bu kızıltaş meşalesi yazan şeylerle ne yapacağım acaba?
Onlarla ışık yapacaksın Memo. Her şeyi ben mi söyleyeceğim sana? Kafanı kullansana biraz.
He tamam, ışık. Nereye koyacağım ben bu ışığı? Heh, tamamdır. Ama bu ışık doğru dürüst aydınlatmıyor ki. Ne oldu ya? Patladı her şey. Neredeyim ben?
Ne oldu Memo?
Her şey bir anda patladı. Ben de başka bir yerden çıktım. Işınlandım başka yere. Ne oldu yahu?
Sen kendini mi öldürdün Memo?
Bilmiyorum ki. Meşaleyi yakınca birden bum.
Çok akılsızsın Memo. Meşaleyi patlayan tuğlaların üstüne mi koydun sen?
Ama sen o tuğlaların patladığını söylemedin ki.
Hem tuğla patlar mı ya? Patlayan tuğla mı olur hiç?
Hemen patladığın yere geri dön Memo. Orada sana çok önemli bir görev vereceğim.
Elmaslar nerede bebek? Şu elmasları alayım da çıkayım artık.
Benim canımı sıkma Memo. Ne dersem onu yapacaksın. Yoksa elmas bulamazsın ki.
Tamam bebek tamam. Kızma sen. Yeter ki bulalım şu elmasları.
Heh, aferin. İşte böyle akıllı ol.
Ben nasıl bulacağım patladığım yeri? Ne tarafa gideceğimi bile bilmiyorum.
Saatlerce yürümen gerekecek Memo. Orayı bulduğunda bana haber ver. Ben şimdi dondurma yemeye gidiyorum.
Oldu bebek. Oh, sen keyfine bak orada. Ben yürürüm saatlerce. Acaba araba yok mu buralarda? Şşt, bakar mısın zombi? Buralardan otobüs, taksi, maksi geçiyor mu? Ne düşünüyorsun ya? Yoksa beni yemeğe mi düşünüyorsun? Bebeğe dua et. Yoksa ben seni yerdim. Gidelim şöyle. Bak bak bak. Bu evler kimin acaba? Ne güzel evler yapmışlar. Bebek. Bebek. Orada mısın bebek?
Geldim Memo. Vardın mı?
Vardım sayılır. Ama burada başka evler buldum.
He tamam, zaten oraya gitmen gerekiyordu. Şimdi evlerden birine gir, içerideki sandığı aç. Orada sana lazım olan malzemeler bulacaksın. Kazma, kürek, kılıç, onları al.
Ne yapacağım ki bunları?
Toprağı kazacaksın, fortlak arayacaksın.
Fortlak. Fortlak da nedir?
Fortlak çok yardımsever birisi.
He, bana yardım edecek. Nasıl tanıyacağım peki Fortlak'ı?
Evet, sana yardım edecek. Bak sana tarif ediyorum, iyi dinle. Fortlaklar çok tatlı yaratıklar. Yer altında yaşıyorlar. Geceleri yeryüzüne çıkıyorlar.
He, gece olmasını bekleyemem. Hemen bulalım.
Dur, lafımı kesme Venom. Bunlar çok önemli.
Tamam, özür dilerim.
Bir daha olmasın.
Bu bebek de çok sinirli ha.
Fortlaklar bö bö diye sesler çıkarıyor. Güzelce yanına git. Yanaklarından öp. Merhaba fortlak kardeş. Elmaslar nerede? Bana gösterir misin de. Onlar da sana gösterir o zaman.
He, yanaklarından öpeceğim. Tamam.
Kolay gelsin Venom. Ben olmasaymışım sen ne yapaymışsın değil mi? İyi ki ben varım değil mi Venom?
Evet bebek, iyi ki varsın. Hala elmas bulamadım ama onu da bulacağız şimdi galiba. He, çok güzel oldu. Akşam olmuş. Sabah olmadan bulayım şu elmasları. Sen kimsin ya? Ay! Ne yapıyorsun ya? Atma! Siz kimsiniz ya? Ha, kırarım kemiklerinizi. Atmayın. Bebek, kemik adamlar bana saldırıyor. Ne yapayım?
Sen de onlara saldır Venom. Onlar düşman. Ama bir yerlerini acıtma. Yazık onlara.
Tamam tamam. Acıtmadan döverim ben onları, sen merak etme. He, gelin bakalım şimdi. Siz kim oluyorsunuz da Venom'a saldırıyorsunuz ha? Ha, birbirlerine saldırıyorlar şimdi.
Heh, tamam. Ha, ben de seni götüreyim de gör. Heh, hepsi öldü. Her yer ok oldu. Şunları da toplayayım. Tamamdır. Artık kazabilirim. Joker'le Kuzen Joker fıstık gibi arabalara biniyorlar. Adamlar saray gibi ev aldılar bir de. İyi ki bu bebeği dinlemişim. Yoksa kimse Minecraft'a girmemi istemiyor. Bir saattir kazıyorum. Taştan başka bir şey çıkmadı. Nerede bu fortlak? Nerede? Aa, içeride bir şey var. Bebek, burada yeşil bir şey var. Fortlak bu mu?
Hayır Venom. O yeşil şeyler yeşil slime. Örümcek çocuk bahsederken duydum. Çok şirinler değil mi? Haydi öp onu da elmasları soy. Öp öp.
Ama tamam öpeceğim.
Öp onu öp öp. Öp öp.
Tamam öpeceğim.
Öp öp. Öp onu Venom.
Öpeceğim, öpeceğim, tamam öpeceğim. Merhaba yeşil slime. Gel şu yanından bir öpeyim. Aa, niye patladı bu? Patlayan tuğla mı var yoksa içeride? Heh, sen gel bakayım. Aa. Ya bunlar kendini patlatıyor. Patlıyor bunlar, kendini patlatıyorlar. Heh, bir tane daha var. Dur sakın patlama, seni öpmem lazım. Gel buraya öpeceğim. Aa. Ne oldu?
Venom ne yaptın? Slime'ları öptün mü? Ne yaptılar?
He, öptüm öptüm. Ağzımda patladılar. Gene öldüm ben.
Sen de hep ölüyorsun Venom. Biraz dikkatli ol.
Ya burada her şey patlıyor. Hem niye öptürüyorsun ki ya? Niye öpüyorum anlamıyorum ki.
Sana yardım etsinler diye.
İstemiyorum onların yardımını. Her şey patlıyor burada. Öldüm işte yine. Nasıl bulacağım evleri?
Çok çok yürümen lazım Venom. Öyle buyursun.
Bebek.
Efendim Venom.
Burada bir örümcek var. Bunu da öldüreyim patlamadan.
Hayır hayır. O örümcek adamın annesi.
Örümcek adamın annesi mi? Yok artık. Ne işi var Minecraft'ta?
Gezmeye gelmiş. Elini öp teyzenin.
Yine mi öpeceğiz?
Örümcek adamın annesi sana yardım eder.
Tamam bakalım. Örümcek teyze nasılsın? Ver elini öpeyim. Ah, ısırdı. Teyze beni tanımadın mı? Ben Venom. Ha, ısırıyor bu beni.
Senden hoşlanmadı galiba Venom. Çok çirkinsin ya.
He, sanki o dünya güzeli. Hala peşimden geliyor. Aa, bu kadar da fazla ama. Ha, teyze meze dinlemeyeceğim ama ha. Git üstümden. Aa, ne oldu? Eyvah eyvah.
Ne oldu Venom?
Galiba örümcek adamın annesini öldürdüm.
Aa, şimdi ayva yedim Venom. Örümcek adama ne diyeceksin şimdi?
Ben de bilmiyorum ne diyeceğim. Ya nereden geldim Minecraft'a? Örümcek adamın annesine saldırdım.
Evet Venom. Örümcek adam çok kızacak sana. Bence sen buraya hiç gelme. Hep orada kal.
Olur mu ya? Elmasları harcayamadıktan sonra ne yapayım burada? Bir dakika ya.
Örümcek adamın annesi yok ki. Onu halası büyüttü zaten, halası. Ya örümcek bebek, sen beni kandırıyor musun?
Öyle mi? Ben bilmiyordum Memo.
Az kalsın korkudan ölecektim ya. Oh, rahatladım şimdi bak. Sevindim.
Venom benim uykum geldi. Uyuyacağım artık. Hoşça kal.
Nereye gidiyorsun beni burada bırakıp? Ben ne yapacağım?
Sen de bir ev bul da uyu. Geceleri tehlikeli oluyor orası.
Gündüzler de tehlikeli. Kaç defa öldüm.
Haydi hoşça kal, benim çok uykum geldi.
Tamam. Hadi görüşürüz yarın. Kaldım burada kabak gibi. Ne yapacağım ben şimdi? Geceyi geçirecek bir yer bulayım bari.